Puh, Allah kahretsin, Allah belanızı versin. Aşiretiz lan biz, hepinizi vurduracağız. üç yüz lira otobüs parası mı olur lan? Uçağa veririm ben o parayı. Allah Allah, sinir stres ya. üç yüz liraya bindiğimiz otobüse bakın arkadaşlar. Kış kadar otobüse üç yüz lira para istiyorlar. Millet uçakla götürüyor ya. Sinir stres neyse arkadaşlar, şehre geldik. Şimdi Volkswagen bayiye gidiyoruz. Aşiretimiz için yeni Passat'lar alacağız kardeşim. Volkswagen bayiye de geldik arkadaşlar. Ben şimdi Moha'yı arayayım. Adamın aşiretine Passat'ları beğeneceğiz. Maho'a görüntülü ara, Passat'ları göstereyim. Ulan ne güzel Passat'lar var be. Uy. Açsana Maho'a ya.
Ne vardır lo?
Ya Maho'a ben geldim Passat'lara. Volkswagen bayiye geldim.
He, göster bakayım he.
Passat var beyaz.
Ha, o olmazdır o, o nedir lo öyle?
Maha burada kırmızı var bak, kırmızı kırmızı sana yakışır Moha.
Ya o nedir lo öyle öyle bize aşirette <laughs> mı dedirteceksin lo?
Yok Maha estağfurullah Maha burada siyah var.
Vallahi Allah'ıma kitabıma siyahidir lo. Kamerayı bir yana çevir bakayım.
Çevireyim Maha, burada böyle pembe var Maha, tam sana göre.
Lan sen ne diyorsun bu?
Ya değişiklik olsun Maha, sürekli siyah siyah içimiz gitti ya.
Lan sen top musun lan yoksa? Vurdururum vallahi sen aşirette.
Yok ya estağfurullah Maha'cığım, bundan istersen hepsini al, hepsi de güzel bunların. Passat'tır ha.
Lan sen aşirete gelmeyesen vallahi vurdururum seni he.
Ya tamam Maha, şaka da yapılmıyor sana ya. Bak bu Allah'ın haberin olsun.
Alayına da sokarım arabasına da he. Arasan gelirse siyahı.
Tamam Maha kızma ya, bu siyah zaten Highline, buna çakar falan da takacağım ben, sen rahat ol.
Higrandır onu arasan he.
Tamam Maha, bir şey diyor mu? Başka bir isteyen var mı buralardan?
Demiyorum, top toplara dikkat edesen Higran'ı alıp gelesen. Hadi koçum benim.
Eyvallah Maha, haydi Allah'a emanet.
Allah'a emanet, Allah'a emanet.
Haydi görüşürüz.
Kapat bu.
Adama farklılık olsun diye bütün renkleri gösterdik, bana topi top diyor ya. Ne varmış arkadaşlar, şunlara bak, tatlı tatlı duruyorlar. Böyle bir siyah Passat'ın satın işlemlerini falan gerçekleştirelim. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Eyvallah sağ olun, bereketini görün. Maha ile konuştum bak, bu pembe arabaları falan daha burada istemiyor, haberiniz olsun. Tamamdır, sen Maha'ya selam söyle, bu arabaları halledeceğiz. Eyvallah eyvallah, haydi kolay gelsin. Arkadaşlar siyah Passat'ımızı aldık kardeşim. Hayırlı uğurlu olsunuzu alırım. Şuna bak, kayış gibi be. Passat'tır kardeşim, milyon milyon para. Şöyle bir içine geçelim. Haydi bismillah. Uy. Aşiretin göz bebeği Passat kardeşim, şunun içinin güzelliğine bak. Arkadaki tek eksik emanet. Sıkıntı yok arkadaşlar, onu da halledeceğiz. Sıfır Passat aldık. Çakar falan taktıracağız. Güzelce modifiye edeceğiz. Kontağımızı açalım. Haydi bismillah, marşımızı da yapalım. Ananı avradını, sese bak be, kükrüyor. Vallahi arkadaşlar saplamacı edition Passat yapmışlar kardeşim. Vitesimizi bire verelim, yavaştan çakarcıya doğru gideceğiz arkadaşlar. Passat'ımıza çakar takacağız. Sese bak be, ulan bunun egzoz falan da mı var ya? Vallahi dosta güven, düşmana korku. Saplamacı edition Passat. Şuna bak kardeşim, bak yanlar mı? Oy, Yanlayan Passat yapmışlar arkadaşlar. Şöyle de bir çakarcıya geldik. Burada arabaya güzelce bir çakarlarını falan takacağız. Emanetlerimizi koyacağız. Ondan sonra tam bir saplamacı olacak. Aracın şu ön panjuruna bir tane çakar takacağız arkadaşlar. Görüyor musun? Ey maşallah. Şöyle de bir yakalım. Oy. Alt tamponumuza da çakar takacağız. Abi görüyor musun? Yakıştı be. Arabanın her tarafına çakar takacağız arkadaşlar. Aynaya da çakar takacağız. Çaka çaka gitsin. Şunun güzelliğine bak. Aşiretimize yakışacak. Vallahi bunu Maha beğenecek ya. Toplam üç bin beş yüz lira tuttu arkadaşlar çakar işlemi. Vallahi güzel oldu. Maha beğenecek. Evet arkadaşlar, tamirhaneden çıktık. Passat'ımıza çakar taktık kardeşim. Ekstra siren de taktık. İyi dinleyin şimdi. Oy, tam bir saplamacı arabası be. Maha var ya, kesin beni ödüllendirecek. Ulan Maha inşallah bu arabayı bana verir ya. Haydi bakalım. Sen ne diyorsun be? Saplar geçer. Yak sirenleri de açılın be. Passat bayağı değişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hayalet ekran falan var. İçi bayağı kaliteli olmuş. Lan bunlar ne yapıyor lan burada? Lan pembe Passat. Çık lan oradan. Passat'ın yüz karası ya, aşiretimize laf getirecek adama bak. Neyse arkadaşlar, birazcık da emniyet şeridini kullanalım. Zaten çakarlarımız var. Her zaman emniyet şeridinden gitmek istemişimdir. Bugüne nasip kısmet. Şöyle de makas ata ata arabanın hakkını vere vere gidelim. Arabanın birazcık motorunda sıkıntı var galiba arkadaş. Şöyle vereyim. Allah Allah. Gitmiyor da. Lan pembe Passat. Kimsin lan sen, beni geçiyorsun? Ağzına sıçtım oğlum, geliyorum şimdi. Bittin oğlum sen, yakalayacağım lan seni. Passat'ın yüz karası arkadaşlar, pembe Passat mı olur ya? Tamam iyi güzeldi arkadaşlar. Bu bizim ismimizi lekeler. Bunlara bak, pembe kırmızı eş eş gidiyorlar. Dur dur lan şunu. Allah Allah, yetişemiyoruz arkadaşlar. Adamın arabası daha mı hızlı ya? Vay vay vay, bizim arabada güzel. Puh, Allah oha. Arkadaşlar bize saldırı var, sıkıntı yok. Pembe Passat tarafından saldırıyor adam. Ama bizi öldürmeyenler darbe güç verir diyerekten şöyle bir sirenleri aça aça gidelim. Ah yakalayın onu lan, önüme kırıyor. Oğlum senin de ağzına sıçtım lan. Aşiretler arası kavga. Bittin oğlum sen. Pembeyle beyaz ikiniz de taktım oğlum kafama. Arkadan bir tane geliyor. Bak, kırmızı ne? Kırmızı şort mu? Yakala lan onu. Allah Allah. Allah kahretmesin. Aa! Oh! Aha böyle girersin işte. Ne oldu lan? Ateşten korksak ateş yakmazdık. Kimsin lan sen? Ne oluyor lan buna? Allah Allah. Lan inmişim mi lan bu? Bu nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu Allah kahretmesin. Ne oluyor her tarafta Passatlar var. Çek lan sağa. Çek şöyle bir sirenlerimizi öttürelim. Ne oluyor arkadaşlar? Adam içimize ana. Passat'ı yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Aha da yakaladım. Sen şimdi nane yemedin mi oğlum? Çek lan sağa. Çek baba bak, hareketlere bak, hareketlere baba, üstüme kırıyorlar. Allah kahretmesin, sizi bitireceğim oğlum. Çek lan sağa. Lan yakalayacağım sizi. Pembe Passat mı olur lan? Arkadaşlar adamları yakalamaya çalışıyoruz. Kırmızı da bize destek veriyor sağ olsun. Haydi oğlum şöyle bir öttüre öttüre gidelim. Seni yakalayacağım oğlum, benden kaçın yok. Bas lan bas, yakalayın şunu. Hadi bakalım arkadaşlar, Passat'la kovalamacı. Aa! Oğlum adamda dua mı var, büyü mü var? Adam gidiyor, biz gidemiyoruz ya. Bak önümü kesiyor bak. Senin ağzına sıçtım oğlum. Bas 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 bas. Lan bir pembe Passat'ı yakalayamıyoruz ya. Adamların rengi pembe ama yürekli çıktılar arkadaşlar. Şurada bir emaneti verin de. Dur lan çek lan sağ. yüz seksen yüz doksanla gidiyorum. Hala yetişemiyorum. Çıldıracağım ya.
Ana! Arkadaşlar adam Allah'ından buldu, sıkıntı yok, gördüğünüz üzere uçtu. Ya kardeşim bize dalaşırsan işte böyle Allah belanı verir, tamam mı? Haydi bakayım. Ya böyle ters böcek gibi dönersin ha. Ne oldu lan? Biraz önce artist yapıyordu ya. Ne oldu lan sana? Ya böyle ters dönersin kardeşim. Haydi bakayım. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Bu işimizi de burada bitirdik. Adama saplaya saplaya gidiyoruz. Haydi bakayım. Vallahi biz gördüğünüz üzere Passat'ın hakkını veriyoruz arkadaşlar. Saplaya saplaya gidiyoruz kardeşim. Sıkıntı yok. Mahoa çok sevecek. Şimdi Adana'ya doğru, Mahoa'nın yanına doğru yapıştıralım. Yak sirenlerde. Haydi bakayım yapıştır. Bak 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 fişek. Evet arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Yine kullandığımız bütün modların indirme linki var. Emeğe geçen herkesin eline emeğine komdan sonra. Sen, sen kimsin lan? Baba korna öttüre öttüre. Sen kimsin lan? Baba korna öttüre öttüre ağzına da sıçtım oğlum. Demek bana makas atıyor değil mi? Gördünüz arkadaşlar. Bunlar kaşındı ya. Sapla lan sapla. Beyazlı yakala öyle. Yakala vallahi seni de bitiririm oğlum. İnşallah onu yakaladığımız yerde yatırıp yani gerisini siz anladınız. Bas lan bas. Oğlum önüme kırma gerizekalı, biz ikimiz dostuz. Pembeli ileride gördük arkadaşlar. Dur dur onu, dur dur. Geçmesine izin verme. Yüz karası bu. Kır lan önüne kır. Şöyle bir önüne kıralım arkadaşlar adamın. Tebrik ederim yani, Allah belamızı verdi arkadaşlar. Haydi hoşçakalın, bay bay.